Merhaba arkadaşlar.
İşte sandalım burada.
Oyunumuza başlamadan önce kanalımıza abone olmanızı, bizleri takip etmenizi istiyoruz.
Biraz küçük ama balığa çıktığımda benim işimi görüyor.
Değil mi Ali Efe?
Evet.
Bu sandal dik kuyruğu gölde ararken çok
Bizi desteklerseniz çok seviniriz.
Evet.
işinize yarayacak.
Anne. Hadi abi.
Teşekkürler.
Önemli değil.
Hadi bakalım şimdi ne oynuyoruz Ali Efe?
Buralarda bir dik kuyruk olduğuna sevindim. Küçük bir uyarı.
Anne.
Efendim?
Gizli ayakkabılar sakladım.
Sazlıklara yaklaştığınızda dikkatli olun.
Nereye sakladın?
Kürekler sazlıklara takılabiliyor.
Nereye sakladın sen onları?
Bunun içine.
Oo, çıkar bakalım. Neler var acaba onun içinde? Ne sakladın acaba?
İşte orada.
Gördün mü onu?
Ayakkabı bu.
Evet, rüzgarlı tepeye doğru uçuyor.
Ayakkabı.
Bu tarafa gidelim.
Wow, o kimin ayakkabısı?
Bu benim.
Giydir bakalım Barbie'nin ayakkabısını.
Onu kaybettim.
Giydirmesek olur mu?
Sis başladı. Dönmeliyiz. Olamaz. Kürek takıldı.
Bu Barbie'nin acaba ayakkabısının teki nerede?
Tek küreğimiz var.
Bence kıyıdan çok uzakta değiliz.
Bulamayım ben.
Bir dahakine bulduğumuz zaman takalım, olur mu?
Yavaş yavaş ilerleyip iskeleye dönebiliriz.
Anne bak.
Evet.
İskelet.
Hadi bakalım şimdi marketçilik mi oynuyoruz?
Evet anne, bu neye benziyor?
Marketçi.
Anne bu iskelet mi?
Evet, sanırım Tortop bize iskelenin yerini
İskelet mi?
Evet anneciğim, iskelete benziyor.
gösteriyor. Hadi gidelim.
Değişik bir şey o.
Ki balık avı için kullandığım alet çantam yanımdaydı.
Arkadaşlar acaba bu neye benziyor? Bize neye benzediğini söyler misiniz?
Sis lambası olmasaydı işimiz çok zor olurdu.
Anne ben biliyorum.
Neymiş?
Bulabildiniz mi dik kuyruğu?
İskelet.
İskelet mi?
Hayır, bulamadık.
Evet. Bunun adı Unicorn.
Sis dağılmaya başladı. Şimdi ne yapacağız?
Marketçi neredesin marketçi?
Bu
Neredesin sen? Niye dükkanında değilsin?
Kiki bugün gölde nadir bulunan bir ördek türü görmüş.
Neden dükkanında yoksun acaba?
Aklı güzel.
Evet, fakat onu kaybettik.
Bunlar burada kalsın mı?
Hem karada hem suda aramamıza rağmen bir sonuç alamadık.
Marketçi, ben bir tane Pikachu istiyorum. Bana Pikachu'yu satabilir misin?
Gölün bulunduğu alanda
Bu
Pikachu'yu
ördeği
market senin zaten.
istiyorum.
iyi bir plan ve görev paylaşımı yapmalıyız.
Bir tane Pikachu satar mısın bana?
Bu market senin zaten.
Tamam, bir tane Pikachu istiyorum o zaman. Bana verir misin? Satmayacak mısın bana?
Dik kuyruk az bulunan bir
Çok üzülüyorum.
Tamam satacağım.
ördek türü. Kiki'nin çizdiği
Ama hadi, ben bir tane Pikachu istiyorum.
Diğerlerini de dizeyim.
kırmızı
Diğerleri
Ben bir tane Pikachu istemiştim senden ama.
43-48 santimetre boyunda bir ördek arıyoruz.
Veriyor musun? Ay çok teşekkür ederim Pikachu.
Ve kaptan gölü arayacaklar. Popo ve Maviş dik kuyruğu havada arayacaklar.
Bu Pikachu da çok kirlenmiş ama ya. Ne yapmışsın sen bu Pikachu'ya?
Ve Louie de karada arayacak.
bir şey olmaz.
Çok
Kiki de sis olması
Bir
kirlenmiş bu. Bunu
ihtimali
şey yok.
hemen yıkaman gerekiyor.
Bir şey olmaz.
Tamam, alayım Pikachu'mu.
Şaka.
Pikachu'mu alayım.
Bir daha satalım mı?
Tamamdır, teşekkür ediyorum.
Anne.
Ben şimdi Elsa'lı top istiyorum.
İşte orada. Sazlıklara yakın olmalı.
Bana bir tane Elsa'lı top verir misin?
Kuyruğundan tanıdım. Havalandı.
Dikkat! Sandal ekibi konuşuyor.
Hayır sayılı ama.
Dik kuyruğu gördük.
Evet. Hani nereye gitti topum?
Rüzgarlı tepe yönünde sazlık yakınında.
Burada.
Bana vermen gerekiyordu onu.
Avlanıyor.
Anlaşıldı.
Ay.
Hava ekibi orada.
Ay.
Allah, nereye gitti gene ya?
İşte şimdi sana.
Bana iki tane top ver.
Doğrular da buraya yerleşir.
Ben şimdi senden şu turuncu kamyonu istiyorum. Arabayı istiyorum. Çok güzelmiş o. Bana verebilir misin onu? Ay çok güzelmiş bu. Artık bu benim, yaşasın.
Bir dik kuyruk artık burada yaşayacak.
Sen peki bana ne satmak istersin acaba?
İşimiz gölü temiz tutmak, yuvayı da
Teşekkür ediyorum.
Sen
Bunlar da çok güzelmiş. Acaba bu nasıl oynanıyor? Bana gösterir misin?
derim tabii.
Görevimiz
Çok yaşa.
huzurlu yaşa sen.
Böyle önemli.
Öyle mi oynanıyor?
Evet. Market ama bu biraz bozuk. Bunu dikkatli dikkatli.
Dikkatli mi kullanmamız gerekiyor? O neden bozuldu acaba?
Ayarda. Son iki bola.
Sonic'li balonu da isteyebilirim.
Anlıyorum.
Bazen bir omuz, bazen bir yalnız yürümediğin
Sen ne yiyorsun?
Salata.
Salatalık.
kimse yok mu değil mi?
Kilo.
Uçuyor, uçuyor.
İlhamını senden alan sigorta. 100
Ama çok ne yapacağız?
Anadolu
Ne yapalım bunları biz ya? Çöpe mi atsak acaba onlara?
Ne?
Onları çöpe mi atsak acaba? Şaka yaptım. Şaka yaptım.
İstemiyorum. O zaman seni marketçilerden kovuyorum.
Beni kovuyor musun?
Kovuyorum.
Ben çok üzülüyorum şu an.
Çünkü bunu ben şaka istemiyorum.
Şaka yaptım ama ya.
Bilmiyorum ama şaka.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım.
Güzel günde bakalım şarkılı
Sen salatalığı çok mu seviyorsun?
Bu heyecanın sebebini öğrenebilir miyim sevgili grup Hopla Zıpla?
Ama anne.
Kalabalık geliyor dinlemeye.
Marketçi, marketçi neredesin acaba?
Oo, yani eğer eleştirmen sizi seçerse bu
Onu dizmeye çalışıyorum.
Marketçi.
büyük konsere katılacaksınız, öyle mi?
Anne evet.
Marketçi, ben bir tane inikor istiyorum. Neredesin? Dükkanına sahip çık.
Al.
İnikor istiyorum. Teşekkür ederim. Ay bu da çok güzelmiş. Bu inikor mu ki?
Bu güzel mi? Şimdi bak iskelette.
Evet.
Güzel mi sen?
Çok güzel. Ben çok beğendim o arabayı.
Al.
O araba sana doğum gününde mi hediye gelmişti?
Uğulda, ateş neşeyle çıtırlar, yağmur nasıl da
Buraya mı market kuruyoruz şimdi?
dinle.
Ses sistemini kontrol etmek istersiniz
Başla.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
diye haber vermek istedim.
Görüşürüz. Bye bye.
Daha güzel videolarla karşınızda olacağız.
Ben de gelip ışıklara bir bakayım.